Aa, galiba bu sefer yem yuttular. <laughs> Git ben. Oo, olamaz. Beni gördüler. Kopyalama taşını, onun kuşu aldı. Sen kızı yakala. Ben oğlanın peşinden gideceğim. Nihayet, bir konuda anlaşabildik. şunun tadını çıkar. Sen mi? İnanmıyorum. Ben gerçek hex istiyorum. Aa! Gerçek hex benim zaten. <laughs> Korkma yavru kuş. Gelen adam gerçek heks kadar güçlü değil. Bu ne cüret? Gerçek heks benim. Bilemiyorum. Gerçek heks beni şimdiye kadar yakalamıştı. Gerçekten diğer kopyana bulduğu sihirli şeyleri paylaşacak kadar güveniyor musun? Ah bu taraftan. Planınız kopyama karşı olan güvenimi sarsmak demek. Elbette. Eminim hazineyi seni bulmanı bekliyordur ve işi bitince ne olacak? Göm! Seni ezip tüm hazineyi alacak. <laughs> Şapşal çocuk. Yapmayı düşündüğüm şey tam olarak bu. Oh! <laughs> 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 hey sakinleş. Bu hiç tekin değil. Ve bu da öyle. <gülüyor> <gülüyor> Buradaki en büyük düşmanı sence ben miyim Eksi? Sanırım çirkin olan yarın kopyalayıcı taşı almak üzere. Ne? Cüret edemez. O taşı elinden alacağım senin. Ha, <laughs> Şimdi bana o kuşu ver. Ona nasip davran. Bu önemsiz kovalamacanın sonuna gelindi. Evet. Şimdi etkinleştirme taşını ver. Asıl sen kopyalama taşını ver. Bana emir veremezsin. Seni kopya. Kopya mı? Kendi kopyamdan emir alacak değilim herhalde. Orijinal olan benim. <gülüyor> <gülüyor> Sence bu şerbeti şey tutabilir mi? Tabii ya. O küçük sihirleriniz için iki elinize de ihtiyacınız var. İkinizin de buna sahip olabilecek kadar sorumluluk sahibi olduğunu sanmıyorum. Tek yapmamız gereken büyük babayı beklemek destek getireceğini söylemişti. <laughs> Çok zekice ufaklıklar. Güvensizliğimi bana karşı kullandığınızı görüyorum. Evet, sanırım en kötü rakibin kendinmişsin. Çok doğru. Belki de ateşkes yapma zamanı gelmiştir. Kendimi yeniden bir bütün gibi hissediyorum. Bu planımızın bir parçası değildi. Sayıca üstün olmak sanırım her zaman iyi bir şey değilmiş. Neyse ki benden bir tane olmasa hepinize yeter de artar. Kendimi kopyalamak yerine gücümü iki katına çıkarmaya bakacağım şimdi. Deneyebilirsin ama bende hala bir şeyler söyleyecek on tane uzaylı var. Artık gücüm eskisinden de fazla. Ne? Aa! Sakın korkma ben. Süvariler geldi. Ne dedin? Gidin korkunç yaratıklar. Olamaz. Taşlar. Onlardan uzak durun. Hayır. Hayır. Biz yetkilileri ararken bu onu biraz oyalar. Ne olursa olsun o taşları uzun süre göremez. Kim bilir göç mevsiminden sonra nereye giderler? Bu inanılmaz büyük baba. <laughs> o da ne? <laughs> Connie, sakın Bekleyin. Şunu gördünüz mü? Yüzlerce ya da binlerce fotoğraf çekmenize gerek yok. Bazen en iyisi sabırla uygun anı bekleyip tek bir fotoğraf çekmektir.